Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, geçtiğimiz günlerde Özgecan'ın Tarsus'ta hunharca katledilmesinin ardından halkın daha güvenli ulaşım yapmalarını sağlamak amacıyla Mersin merkez ve ilçedeki tüm toplu taşıma araçlarının kamera, alarm ve araç takip sistemleriyle donatılması için harekete geçti. Uygulamaya ilk olarak Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalıştırılan toplu taşıma araçlarından başlanıyor.
Bir öğrenci kartı. Öğrenci bu kartı okuttuğu anda hemen kayda da giriyor.
Yeni almış oldukları bütün toplu taşıma araçlarına kamera koyduklarını, ancak yaşanan son menfur hadiseden sonra sadece kamera sisteminin bu tür olaylarda yeterli olmayacağını, olay cereyan ettikten sonra tespit edildiğini belirten Başkan Kocamaz, Türkiye'de bir ilk ve dünyada örnek olacak olan toplu taşıma araçlarındaki kontrol sistemi hakkında bilgiler verdi.
Mersin'e taşıma yapan bütün araçlara bir taraftan kamera sistemleri koydurmak, bir taraftan herhangi bir tehlike anında, sıkıntı anında etrafa haber verme düşüncesiyle panik butonları koydurmak ve bu kameraları online sistemiyle bir merkezden de kaydettirmek amacımız oldu.
Başkan Kocamaz daha sonra panik butonuna basıp ekrana yansıyan SOS yardım çağrısı ile cep telefonlarından takip ederek sistemin nasıl çalıştığını katılımcılara uygulamalı olarak anlattı.
İlla ki bu toplu taşıma kartı olması şart değil. Banka kartı da aynı şekilde burada geçerli.